Selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydın herkese. Yani burada sabah olduğu için günaydın diyorum da. Ee, tabii siz bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz onu da bilmiyorum. Bugün kar yağdı, güzel bir gün. Yani uzun zamandan beri beklenen kar anca geldi. Ee, şimdi bugünkü videoda e, size şeyden bahsetmek istiyorum. Benim uğraştığım sadece işte Ebru, geleneksel sanatlar, ondan sonra şey falan değil. E, kağıt yapımıydı, çelikti, dövme bıçaklardı değil. Benim ayrıyeten kendime ait bir de çiftliğim var. <clears throat> Bu çiftliğimde <clears throat> kurbanlık mandalar bakıyorum. Şöyle göstereyim kabadan size bir. Yani böyle çiftliğimde hayvanlarım. Ondan sonra burada bir tane simental kırması, bir tane danam. Ondan sonra bir on beş tane kadar da burada mandam var. Bu mandalar kurbanlık, Allah nasip ederse. İçlerinde iki tane dişi var. Diğer kalanlar on, on tanesi kurbanlık dana, şey kurbanlık manda. İki tane dişi mandam var. Şimdi bugün size birazcık bu mandaların bakımından, ondan sonra e, hayvanlara, hayvanların burnuna halka nasıl takılır, ip nasıl takılır, bununla ilgili bir video yapayım istedim. E, ama şöyle ilk önce birazcık bunların bakımından bahsedeyim ben. Şimdi yeni yemledim hayvanlarımı da. Şu an daha yeni bitirdiler. Şurada palet yemler var, görüyorsunuz. Palet yem mısır karışımı. E, bundan yediriyorum. Şimdi mısır böyle tane yedirilir mi diye herkes tabii şey yapacak, bu hayvana dokunmaz mı diyecek ama e, manda hayvanı normal hayvanlara benzemiyor. Diğer danalara vesairelere benzemiyor. Sığır hayvanından bakımı birazcık daha kolaydır arkadaşlar bu mandaların. E, yani kaba yemde verimi çok yüksek. E, yani danalar farklı yiyecekler, sılajdı, köspeydi, kepekti, işte hazır yemdi, besi yemiydi vesaireydi, böyle bunlarla e, bakılırken mandayı biz bildiğiniz bu e, sap, e, buralarda mısır e, harmanı yapıldıktan sonra tarlalarda sapları bırakıyorlar arkadaşlar. Bu sapları da e, biz balyalattırıyoruz. Burada yem karıştırma makinemiz de var, yem karma makinemiz. Ama dana baktığım zamanlarda ağırlıklı kullanıyorum. Şeye bakarken, manda bakarken çok da ihtiyaç olmuyor. E, çünkü çok fazla e, karışım yem hazırlamıyoruz. Yani balya dediğimizde bunlar. Bunlar böyle mısır sapından yapılan balyalar. Burada arpalar var. Yani e, aslında kuru gıda olarak tüketilen yemler e, manda için çok ideal yemler. Kaba yemde. Kesif yemde de e, nasıl anlatalım? Şimdi bu e, büyükbaş hayvan besiye çekilecek olduğu zaman işte iki kilo gibi bir yemle başlanıp da e, bu altı kiloya kadar çıkartılıyor arkadaşlar. Ama manda hayvanı o kadar verimli, o kadar verimli ki yani e, bir danaya bakılacak olan e, kaba yem Ve e, kesif yemle e, manda doyar. Manda işkembesi e, diğer danaların işkembesi kadar büyük değil. Çok daha çabuk doyar. Ondan sonra e, mesela e, sığırlar yaklaşık olarak e, iki günde tükettikleri yemi e, dışkılamalarına rağmen mandalar bunu dört gün beş güne kadar uzatabiliyor. Çok daha fazla e, verim sağlanıyor bundan da. Yani tabii ben bu işte hani e, bir ziraatçı ya da ne bileyim bir e, e, veteriner değilim ama e, bu tecrübelerle, atadan dededen gelen tecrübelerle e, mandacılıkta daha fazla verim sağlıyorum ben. O yüzden manda ağırlıklı bakmayı tercih ediyorum. E, mandalarda da e, bunu yarım kilo yemle başlarsınız. Hayvan başına iki kilo yem günlük e, mandaya besi yaptırır. Yani bu normal hazır alınan palet yemlerle, e, besi yemleriyle e, yani çok rahat rahat iki kiloyla e, besi yaptırılır. Ama mandanın bir dezavantajı ne? Sığır hayvanı çok daha erken olgunluğa erişirken manda hayvanı birazcık daha geç erişiyor. Yani örnekliyorum, e, nasıl anlatalım? İşte on iki ayda ya da on dört ayda bir e, sığır hayvanı tam ergenliğe, olgunluğa ulaşıyorsa manda hayvanına üzerine bir sekiz ay daha ekleyin. O yüzden manda e, ya da malak alacak olduğunuz zaman e, kesinlikle ufak malak almayın. Mandanın şimdi bir ikinci dezavantajı da şudur. E, geç geliştiği gibi bir de mesela e, bir buzağı aldığınız zaman, sığır buzağısı aldığınız zaman, inek buzağısı aldığınızda inek buzağısı on günde yem yerken mandada bu yem yiyebilme yaşı ortalama olarak iki aydır. iki aydan önce hiçbir şekilde bir şeyler yiyemez. Dışarıdan beslenemez. Buzağısı çok naziktir. Ufak buzağı kesinlikle tavsiye etmem. İdeal olan en uygunu altı aydan aşağısını almamak. altı ay ve üstü alacaksınız. Tabii siz bunu besiye çekeceksiniz. altı ay da azdır. En az bir yaş, on dört ay gibi, on iki ay gibi, on dört aylık gibi den aşağısını besi için almayın. <clears throat> Bu tavsiyedir. Şu an burada gördüklerinizin hepsi bu yıl e, kurbana eş tutuyor. Sadece iki tanesini tutmuyor. on beş tane manda var burada. İki tanesi zaten bizim kendi damızlık bırakacak olduğumuz dişi mandalarımız. Şimdi mesela şeyi de insanlar çok e, şey yaparlar, merak ederler. Yani bu halkalar nasıl takılır? Yani şimdi bunu e, niye taktığımızdan başlayalım. Şimdi şöyle, e, bu damızlık bırakacak olduklarımızı hay-, manda hayvanı yuları çok şey yapamaz. Nasıl anlatayım? Yulara alıştırmak çok zordur ama bunun da halka olduğu zaman zayıf nokta halkası olduğu için halkadan tuttuğunuzda istediğiniz yere çok rahat rahat gider gelir, bakın. Çok rahattır yani. Çekelemesi, şey yapması, nasıl anlatayım?
Hani zayıf nokta olduğu için çok daha çabuk kullanılabiliyor. Yani e, idare edilebilir hale geliyor hayvan. Onun için de bizim e, şöyle bir aletimiz var. Bu aleti tabii e, sağda solda bir yerlerde bulamıyorsunuz. Bunu e, şeyden kendiniz yapmak zorundasınız. Şimdi bu bir alüminyum boru. Boyu ne kadar? Yaklaşık iki karış kadar ki tutulması ve e, kullanılması kolay olsun. Alüminyum borunun gördüğünüz gibi içi boş. Tamam mı? İçi boş. Şu, bu hayvanın bu e, burnuna takılı olan ipi gördünüz mü? Bu ipin girebileceği bir derin büyüklükte bir, bir deliği var. Ucunu şu şekilde e, şeyde spiralde, spiralle ya da zımpara makinesiyle enjektör ağzı gibi yapıyorsunuz, ancak şu görmüş olduğunuz kenarlarının keskin olması lazım. Ondan sonra hayvanı boynundan bir yere bağlıyorsunuz. Yaşı çok büyük olduğu zaman bu ki bu zor oluyor. Hayvan böyle işte bir yaşında on dört on beş aylıkken e, zapt edilebiliyor. Bir yere bağlıyorsunuz boynundan bir direğe. Ondan sonra burnundan şöyle mesela elinizle burnunu tutup sapladığınızda karşıdan çok rahat bir şekilde çıkıyor. Yani o Hindistanlılar e, merak edenler seyretmiştir. Hindistanlılar iğne kullanıyorlar, iğneye ip takıyorlar vesaire, çok zor oluyor. E, bunu hayvanın burnundan geçirdikten sonra e, boşluk olan deliğine ipi sokuyorsunuz. Bu, bu e, delme işlemini yaptığımız aleti öbür taraftan çıkarttığımızda ip otomatikman geçmiş oluyor. Geçtikten sonra da şu boynuzlarının arkasından beri şöyle e, ipi bağlıyorsunuz. Bu şeyde halkayı da aynı e, usulde de halkayı yapıyoruz. Halkalar herkes kaynaklı yahut kilitli zanneder ama yakından baktığımız zaman halkanın ek yeri gözüküyordur. Tamam mı? Yani halka aslında bir sert bir metal, e, yana doğru açıyoruz. Açtıktan sonra hayvanın burnuna takıyoruz. Taktıktan sonra da geriye yanaştırıp kapatıyoruz. Zaten bu çok güç gerektiren bir şey değil. Yani hayvan bundan e, araba çekmiyor. E, burnu da zayıf noktası olduğu için zayıf noktadan hemen şey yapabiliyoruz. İstediğimiz yere götürebiliyoruz. E, şimdi videoya son vereceğim. Sebebi de e, bunlar yemlerini bitirdiler. Acele ediyorlar. E, otlarını açmam lazım. E, saplarını açmam lazım. E, hayvan başına ne kadar e, kaç balya yediriyorsunuz günlük diye sorarsanız şöyle anlatalım size. E, burada on beş on altı tane hayvan var. on altı tane hayvana üç balya mısır sapı ve bir balya da e, yulaf sapı açıyorum. Ve e, bunun akabinde de e, işte sabahları her sabah e, hazır yemle, kesif yemle yemliyorum arkadaşlar. E, videomuzu ben şuradan ahırda göstereyim. Ahırda e, giderken yolda anlatacağım. E, ahırı e, biz kendimiz yaptık.
Tabii bu çelik konstrüksiyon yapılma. E, kaynak işleri de elimizden geldiği için rahat rahat kaynaklarımızı yaptık. E, bunu yaptığımız yaklaşık beş yıl kadar oluyor. E, o zamanın fiyatlarıyla yetmiş bin lira gibi e, bir maliyeti var. Toplam kırk büyük başlık yarı açık besi olarak hazırladık ahırımızı da. Burası da böyle bahçemiz. Bahçemi de şöyle göstereyim. Evet. Evet, ufaktan kar tekrar yağmaya başladı. Yani hayvancılık bizim buralarda e, çok fazla yapılmıyor. Benim köyümde toplam hayvan sayısı benim hayvanlarım hariç benim hayvanlarım kadardır. Yani on beş tane yirmi tane de e, köyde vardır. Buralar şehre çok yakın yerler olduğu için insanlar burada hayvancılığı bırakmış. Tabii onun artılarını da biz yaşıyoruz. Tarlasını, bağını, bahçesini eken kişilerin böyle e, kullanmayacak oldukları atıklarını biz balya yaptırıp, yani mısır saplarını, otlarını, bahçelerden biçtikleri otları e, balyalattırıp biz de kışın e, hayvanlarımıza bunu yediriyoruz. Bu da tabii bakım maliyetini çok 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 azaltıyor. Bugünlük herkese selam diyorum. Allah'a emanet olun. Videolarımı beğenmeye devam edin. Gelen yorumlar çok güzel. İnşallah bu videomu da beğenirsiniz.